Evet hocam, Çağdaş Bodrum 24 ay gibi kısa bir süre içerisinde bir anda kendini Süper Lig'de buldu. Bu sezon Süper Lig'e nasıl hazırlıklar nasıl gidiyor? İnanılmaz transferler var. Açıkçası hem Bodrum hem Türkiye Süper Lig'de Bodrum'u görmekte çok heyecanlı, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi herkes gibi biz de kulüp olarak heyecanlıyız. Dediğim gibi 2021 senesinde kurulan Çağdaş Bodrum Basketbol takımı 2 senede Türkiye tarihinde gerçekleştirilmemiş başarıyı gerçekleştirdi. Burada emeği geçen bütün oyunculara, çalışanlara, geçmişte bu kulübe hizmet veren bütün arkadaşlara öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Dediğiniz gibi heyecanlıyız. Bodrum gibi bir ilçenin basketbol takımı Süper Lig'deki ilk temsilcisi olmakla onur duyuyoruz. Bu aşamada da güzel işler başaracağımıza inanıyorum. Başkanımız Dağlarca Bey geçtiğimiz 2 senede çok büyük emek sarf etti. Takımı Süper Lig'de
Hamdi biraz daha yukarı çıkarsana. Yukarı çıkar.
ulaştırma başarısını gösterdi.
Yukarı yukarı. Biraz daha yukarı.
Tabii ki bu desteğin kalıcı olması bizim için önemli. Biz de bu ligde kalıcı olmak istiyoruz bu anlamda. Çalışmalarımız bugün itibariyle başlıyor. Tabii eksiklerimiz var. Bunların başında şu an basketbol milli takımında yapmak zorunda bulunan Ender Aslı hocamız milli takımda olduğu için bugün itibariyle koşmaya katılamadı ama önümüzdeki hafta içerisinde yeni milli de bizimle beraber olacak. Onun haricinde iki tane yabancı oyuncumuz, bir tanesi Amara Begovic, kendisi Bosna Hersek milli takımıyla Sırbiya takımında oynuyor. O da hemen karşılaşmanın timiyle beraber bize dahil olacak. Diğer Amerikalı oyuncumuz zaten hepinizin yakından tanıdığı Chris Warren. O da özel sebeplerinden dolayı biraz kampa geç katılacak. O da geldikten sonra takımımız tam kadro olacak ve çalışmaları tüm hızıyla devam edecek.
Şunu da merak ediyorum aslında, bir hazırlık maçı var mı? Sonuçta bu turnuvadan sonra lig başlayacak. Bu yıl hedef ne olacak? Avrupa'ya gelecek sene katılma gibi bir arzusu olacaktır muhakkak Çağdaş Bodrum'un. Adım adım gidecek her şey. Hedefiniz ne olacak?
Vallahi dediğim gibi yani beklentiler her sene giderek arttı. Biz de bunun karşılığını verdiğimizi düşünüyorum. Önce işte Türkiye Basketbol 2. Ligi'ndeki başarısı ve büyük bir yükselmesi. Geçen sene Türkiye Basketbol Ligi'nde gelen şampiyonluk tabii beklentileri arttırdı. Bodrum'un, burada yaşayan insanların esnafından, öğrencisine, çalışanına herkes bu aşamada büyük bir beklenti içerisinde. Bizim öncelikli amacımız bu ligde kalıcı olmak. Bunun için de tabii rakiplere, büyük kulüplerle mücadele edeceğiz. Burada bu rakiplerin yıllardır bir sistemin içerisinde olduğunu farkındayız. Ayaklarımızı ilk günden beri ben sağlıklı olarak yere bastığımıza inanıyorum, bastığımızı düşünüyorum. Bu düşünceyle biz Başarılı performansı devam ettirmeye çalışacağız. Ama tabii ki burası bir üst lig. Dediğiniz gibi önümüzde bundan sonra Avrupa Ligi hedefleri olabilir.
Hamdi kaldır biraz da.
Onun için de sezon başlangıcı çok önemli. İşte bu aşamada da bizim maçlarımızı nerede oynayacağımız konusu önem kazanıyor. Bildiğiniz gibi yaklaşık geçen sezon tamamlanmasından itibaren Basketbol Federasyonu ile yaptığımız görüşmelerde bizim yeni bir salonda, yani salonun tadilat yapıp seyirci kapasitesinin artırılmasıyla alakalı bir görüşmelerimiz olmuştu. Süper Lig standartları da bunu istiyor zaten. Ancak işte gerek bakanlık gerek federasyon, Türkiye Basketbol Federasyonu bu aşamada bize gereken desteği verdi ama bu tadilat süreci biraz uzadı. O nedenle biz şu an liglerin başlamasına 1,5 ay kalması itibariyle bir daha bu salonda oynayıp oynamayacağımızı bilmiyoruz. Bu da bizi açıkçası endişelendiriyor. Öncelikli olarak biz sezona iyi bir başlangıç yapabilmek adına kendi salonumuzu kullanmak istiyoruz ve ilk maçımızı bu salonda yapmak istiyoruz. İleriki günlerde Basketbol Federasyonu umarım bizim beklentilerimiz yönünde bir açıklama yapacak. Her yönüyle güzel bir sezon olmasını temenni ediyorum. Umarım dediğiniz gibi önümüzdeki hedef Avrupa Ligleri, onu önümüzdeki lig başarmış olur.
Teşekkürler. Canlı siz de çok heyecanlısınız. Gerçi tecrübelisiniz. Bu ligi daha önce görmüşsünüz. Neler hissediyorsunuz? Kısa bir süre kaldı. Hazırlık maçları ve kısa bir turnuvadan sonra lige merhaba diyeceğiz. Neler?
Dediğiniz gibi 24 ayda Süper Lig'e çıkmak gerçekten çok zor. Hedeflediğimiz noktaya ulaştığımızı düşünüyorum. Ama artık bu ligin kalıcı bir takımı ve Bodrum'u her zaman ön temsil eden bir ekip olarak bu sezonu başlamayı diliyorum. Bundan sonraki sezonlarda dediğimiz takım her zaman ligde her zaman iyi bir tecrübe olan mücadelesiyle, başta şehriyle beraber ama hepimiz ekip olarak sürekli haline gelmesi en büyük.
Hakan.
Güzel bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Bugün de ilk antrenmanımıza başladık. Umarım hepimiz için güzel bir sezon olur.
Takımda genç yıldızları da görüyoruz. Çok tecrübeli bir isimsin abi. Aslında onlara abilik de yapıyorsun gibi bir şey var. Sahadaki uyumun ve onlara aktaracağın çok şey var. Bu noktada ilerleyen maçlarda hem seni hem de takımı oyun stili anlamında nasıl göreceğiz?
Ya tabii ki bu biraz oyun stili koçumuzun vereceği kararlara bağlı ama koçumuzun vereceği herhangi bir taktik ne olursa olsun ben de elimden geldiğince dediğiniz gibi bu sene benim 24. sezonum olacak profesyonel futbolda.
O 24 senede kazandığım deneyimleri hem gençlerle hem bu kulüp için tecrübelerimi paylaşmak benim için mutluluk verici.
Evet, eğer bu salonun da büyüme işlemleri tamamlanırsa ki Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bu konuda çalışması olacağını umuyoruz. O zaman maçlar burada oynanabilecek. Biz de Bodrumlular olarak Çağdaş Bodrum Spor'un basketbol takımını kendi evinde desteklemeye devam edeceğiz. Evet, Çağdaş Bodrum Spor basketbol takımı idmanlarına başladı. Bu sene hedef şampiyonluk. Umarız başarıyla şampiyonluğa ulaşırlar. Biz de bu güzel süreci sizlerle paylaşmış oluruz. Bodrum Spor'un, Bodrum'un spordaki başarıları ve diğer konulardaki başarıları hepimize gurur veriyor. Umarız bu çalışmalar şampiyonlukla sona erer. Dileğimiz budur. Dileriz öyle olsun.